Başkanı'nın çok büyük bir irrasyonaliteye ve hatta rezalete imza attığını söyleyebiliriz öncelikle. Türkiye açısından bir yanıyla baktığımızda hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü hukuki açıdan veyahut da Türkiye'ye herhangi bir maliyet oluşturması, bir yaptırım ortaya çıkarması açısından bir şey ifade etmiyor. Sadece ve sadece Amerikan Başkanı siyasi bir tavır takınarak Türkiye'ye karşı bir ithamda bulunmuş oldu. Şimdi baktığımızda yıllardır bu mesele var biliyorsunuz. Yıllardır Amerikan başkanları bu meseleyi değerlendiriyorlar, birer konuşma yapıyorlar ve kullanmamışlardı bu ifadeyi.
Evet.
Fakat bugün baktığımızda Biden kullanmayı tercih etti. Ve aslında meseleye dair hiçbir somut yeni bir delil yok. Meseleye dair yeni bir araştırma, yeni bir soruşturma yok.
Hı hı.
Sadece ve sadece uluslararası siyasette Amerika'nın, Türk-Amerikan ilişkilerinde bir şey var aslında, bir değişim var. Amerika'nın dünya liderliği, dünya politikasındaki düşüşü diyebileceğimiz bir durum var. Ve haliyle Biden bu hem Türk-Amerikan ilişkilerini somut, gerçekçi politikalarla ve Türkiye ile var olan konuları masaya yatırarak telafi etmek yerine bu tarz çok kötü bir popülizme imza atmış oldu.
Hı hı.
Çünkü böylesi bir çıkış hiçbir işe yaramayacak. Ne meselenin doğrudan yani sözde soykırım iddiasının daha iyi bir şekilde açığa çıkarılmasına yönelik bir katkı yapacak. Ne Türkiye'ye Ermenistan ilişkilerine bir katkı yapacak, ne de Türk-Amerikan ilişkilerine bir katkı yapacak. Tam tersine bütün bu alanlarda yeni bir sorun alanı olarak Türkiye ile özellikle Amerika arasında bir güven bunalımı yaratacak bir açıklamadan öteye gidemeyecek. Dikkat ederseniz Türkiye'de yaşayan Ermeni cemaati bile bundan çok rahatsız. Daha dün bu ifadeyi henüz kullanmadan Ermeni cemaati lideri çok sağduyulu bir şekilde bu meselenin siyasi olarak ele alınmaması gerektiğini, özellikle Türkiye'de yaşayan Ermenilerle Türkiye vatandaşları arasında sağduyunun hakim olması gerektiğini ve ilişkileri bozacak.
Evet. Hı hı. En az 150 bin Ermeni vatandaşı var Türkiye'de yaşayan şu günlerde.
Evet Ece Hanım, çok haklısınız ve bu tarz açıklamaların Türkiye'de yaşayan Ermenilerin durumuna katkı yapmayacak, aradaki ilişkileri daha iyiye götürmeyecek, daha kötüye de götüremez. Çünkü Türk insanı sağduyulu bir insan.
Hı hı.
Fakat en nihayetinde bu meselenin fazlasıyla siyasileştirildiğini görüyoruz ve Ermeni cemaatinin bundan fazlasıyla rahatsız olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türk-Amerikan ilişkileri, Amerika'nın küresel iddiası, Türkiye ile Amerika arasındaki sorunlar nereden bakarsak bakalım hiçbir katkısı olmayacak bir açıklama yapmış oldu.
Evet.
Sadece ve sadece Amerika'daki Ermeni lobisini memnun etmekten öteye gidecek. Amerika'daki birkaç marjinal grubu, birkaç marjinal fikirlere sahip think tankleri, düşünce kuruluşlarını memnun etmekten başka hiçbir işe yaramayacak bu açıklama. Ve bu açıklama sadece son olarak şunu ifade edeyim. Türkiye'deki hükümete yönelik değil, Türkiye halkına, Türk milletine, Türkiye tarihine atılmış bir iftira olarak kalacaktır. Ve artık Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de herhangi bir kesime yönelik acaba Amerika'yı neden sevmiyorsunuz?
Evet.
Anketlerde Amerika'ya yönelik tırnak içerisinde söyleyelim hoşnutsuzluk neden yüksek çıkıyor gibi bir soruyu sormasının hiçbir hakkı veyahut da mantıklı bir açıklaması kalmamıştır.
Hı hı. Sayın Kurt, size şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu ifadelerin hiçbir dayanağı yok dediniz. Ayrıca bununla birlikte Birleşmiş Milletler Sözleşmesi 1948 tarihinde imzalandı. Uluslararası mahkemelerin bu tarihten önceki döneme ilişkin bir kararı alması da mümkün görünmüyor aslında baktığımız zaman ve nitekim Avrupa'da da birçok ülke soykırımı kabul etti ama orada da dava açtılar ve Türkiye'ye rücu ettiremediler. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Bugün Meclis Başkanı Mustafa Şentop da yaptığı açıklamada bunun hukuki bir altyapısının olmadığını da söylemişti. Yani bu soykırım ifadesini kullanmasıyla birlikte Türkiye'ye açılabilecek bir tazminat davası söz konusu olabilir mi sizce bu durumda?
Hayır Hande Hanım, hiç düşünmüyorum. Zaten dikkat ederseniz Ermeni lobileri ve bu meseleyi ısıtmaya çalışan, siyasileştirmeye çalışan gerek Ermeni lobileri gerekse bu lobilere destek veren ülkeler, Fransa gibi mesela,
Hı hı.
herhangi bir hukuki girişimde bulunmuyorlar. Çünkü bu hukuki girişimin bir sonuç vermeyeceğini kendileri de biliyor. Şu anda olan şey sadece şu. Bu iddiaları, bu Ermeni lobilerin iddialarına sadece bir ülke başkanı daha katılmış oldu. Yoksa uluslararası hukuk platformunda herhangi bir sonuç doğurması mümkün değil. Bahsettiğiniz anlaşma şu an benim de önümde açık.
Hı hı.
Sabahtan beri ben de biraz baktım bu anlaşmaya ve dolayısıyla 1915 olaylarının soykırım olarak tanımlanabileceği herhangi bir somut bir şey yok bu anlaşma itibariyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu anlaşmanın maddelerini, kriterlerini alın, 1915 olaylarına tatbik etmeye kalkın, hiçbir şey elde edemez.